Yüz Eser.
Hikayelerinden Seçmeler. Haldun Taner.
Hoş dostum diye başlayayım söze. Hoş olsun beyler kıssamız size. Şu suret Keşanlı Ali'yi gösterir. Destanı var işte her yerde söylenir. Gel gör bakalım neymiş bu destan. On beş fasılda edelim beyan.
Edelim meclise bir kıssa beyan, kıssadan hisse ala arif ola.
Edelim meclise bir kıssa beyan, kıssadan hisse ala arif ola.
Edebiyatı sevenler ve bu heyecanlı yolculuğa yeni başlayanlar, merhaba.
Haldun Taner'in gecekondu yaşamını ve gerçeklerini mizahı kullanarak anlattığı Keşanlı Ali Destanı adlı tiyatro oyunundan bir alıntıyla merhaba demek istedik. Hoş geldiniz.
Ülkemizde kabare tiyatrosunun temellerini atan Haldun Taner, on altı Mart bin dokuz yüz on beşte İstanbul'da doğar. İlk ve orta öğrenimini Galatasaray Lisesi'nde görür. Heidelberg Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde başlayan yüksek öğrenimini ise İstanbul Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamlar.
Yıl bin dokuz yüz ellidir. bin dokuz yüz elli dört yılına kadar aynı üniversitede sanat tarihi asistanı olarak çalışır. Daha sonra Viyana'ya Max Reinhardt Akademisi'nde tiyatro eğitimi almaya gider. bin dokuz yüz elli yedide İstanbul'a dönen Taner, Gazetecilik Enstitüsü'nde edebiyat ve estetik dersleri verir. Bir yandan da çeşitli gazetelerde köşe yazıları, söyleşiler yazar.
İyi bir eğitim gören yazarımız, yazı hayatına bin dokuz yüz kırklarda Ankara Radyosu için küçük skeçler yazarak başlar. İlk öyküsü bin dokuz yüz kırk beşte Yedi Gün dergisinde Haldun Hasırcıoğlu imzasıyla çıkar. İlk ödülünü de henüz bir kitap yayımlamadığı sırada bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Necmiye'nin Hatırı adlı öyküsüyle dördüncü seçilerek alır. bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk öykü kitabı Yaşasın Demokrasi adıyla basılır.
Taner'in ikinci eseri Tuş bin dokuz yüz elli birde yayımlanır. bin dokuz yüz elli üçte yayımlanan Şişhaneye Yağmur Yağıyordu yazarımızın üçüncü kitabıdır. Bu eser aynı yıl New York Herald Tribune adına düzenlenen yarışmada birincilik kazanır.
Bir şey mi oldu?
E, Haldun Taner'in öyküleri bütün hikayeleri başlığıyla toplu olarak yeniden basıldı. Elimizdeki eser bütün hikayelerin ikincisi. E, yani Şişhaneye Yağmur Yağıyordu öyküsünün yer aldığı kitap.
Evet. E, okuyalım artık.
Peki. Elimizdeki eserle ilgili biraz bilgi verelim, öyle başlayalım okumaya. İçinde on öykünün yer aldığı Şişhaneye Yağmur Yağıyordu, iki kitabın birleşmesinden oluşur. Diğer eser bin dokuz yüz elli dörtte yayımlanan Ay Işığında Çalışkur başlığını taşır. Aslında tek bir uzun öykü olan bu eser, dört alt başlıkla desteklenerek kitaplaşmıştır.
Yazar ben anlatıcı tekniğiyle ya öykünün kahramanı ya da gözlemcisi olarak her öykünün içinde yer alır. Kişileri sıradan insanlardır. Gözlemci gerçekçi akım içinde yer alan Haldun Taner öykülerini toplumsal adaletsizlik, görgüsüz yeni zenginler ve farklı sınıfların şımarıklığı, eğitim eksikliğinin yarattığı düzensizlikler gibi temalar üzerine kurar.
Yine gözlemden yararlanan gerçekçi bir yazar olması nedeniyle kişilerini kendi ağız ve düşünüş tarzıyla canlandırmaya özen gösteren Haldun Taner, kahramanı olan eski zaman adamlarını eski zaman diliyle konuşturur. Şimdi Şişhaneye Yağmur Yağıyordu öyküsünü okuyabiliriz. Sen başlayabilir misin?
Elbette başlıyorum. Bir Amerikalı fotoğrafçı makinesinin objektifini çıkarıp yerine bir at gözü takmak suretiyle çeşitli resimler çekmiş. Bu resimlerden anlıyoruz ki eşya ve insanlar at retinasına gerçekte olduklarından yarım misli daha iri aksediyorlarmış. Gerçekte olduklarından dedik, bize göründüklerinden demek daha doğru olur. Çünkü bizim de eşyayı gerçek büyüklükleriyle görüp görmediğimiz ayrı bir meseledir. Amerikalı fotoğrafçının bu buluşuna dayanan bir Alman bilgini de çıkmış, işte diyor, her şeyi böyle olduğundan daha büyük görüş hayvanda dolayısıyla bir aşağılık duygusu yaratmış ve onu daha ilk çağlardan itibaren insanın hizmetkarı derecesine indirmiştir. Fotoğrafçının denemeyi nasıl bir at gözüyle yaptığını bilmiyoruz. Ama bana öyle gelir ki Almanın hipotezi olsa olsa sütçü beygirleri gibi proleter atlar için geçerli olsa gerektir. Aha'nın o lord sülaleleri gibi şecereleri tutulan has ahırlarda bin bir itinayla yetiştirilen aristokrat atları imkan var mı insanları olduğundan büyük görsünler. Büyüklüğü geçtik, tam ebatta bile göremezler. Onlar yüksek sosyeteyle iyice haşır neşir olduklarından insanları dürbünün tersinden seyreder gibi küçük, küçücük görmeye çoktan alışmışlardır.
Her neyse, hikayemizin kahramanı olan at, alelade bir çöpçü beygir olduğundan her şeyi yarım misli daha iri gören bir cinstendi. Yirmiyi bitirmiş yirmi birine yeni basmıştı. Atların yirmi yaşı insanların aşağı yukarı altmış altmış beşi demektir. Belediye temizlik işleri kadrosuna Muhittin Bey'in valiliği zamanında girdiğinden emekliye ayrılması bile yaklaşmıştı. Üstelik adı da Kalender'di. Bu vasıflarıyla her şeyi yarım değil iki misli büyük görse kimsenin bir şey demeye hakkı olamazdı. Vaka saat üç sularında Kalender'in her günkü vazife bölgesi olan Şişhane'de geçiyor. Hamalın biri sırtına koca bir ayna vurmuş götürüyordu. İşte Kalender kendi hayalini bu aynada gördü. Tabii bu hayali gerçekte olduğundan yahut bizim gördüğümüzden daha büyük olarak gördü ve kişnedi.
Bu uzun girişten sonra anlatıcı kalenderin neden kişnediği hakkında sorular sorar, yanıtlar verir. Kişneyen at geri geri giderek yokuş aşağı yağmurdan kayganlaşan yolda inmeye başlar. Kaldırıma çıkar. Kaldırım kenarındaki elektrikçi vitrinini tuzla buz eder. Bu onu daha da ürkütür, dört nala olay yerinden uzaklaşmaya çalışır. Karşısına çıkan tramvayla çarpışması, vatmanın frene zamanında basmasıyla önlenir.
Tramvayın arkasındaki otomobil bu kadar şanslı değildir. Acemi ve ehliyetsiz sürücü Artin Magusyan aklı içinde olduğundan tramvayı fark edip duramaz, arkadan çarpar ona. Trafik tıkanır. Her kafadan bir ses çıkar. Tramvay yolcularından Süheyl Erbil avukattır ve bir iş için İstanbul'a gelmiştir. Beklemeye dayanamaz, tramvaydan iner yürümeye başlar. Gençlik aşkı Serap'la karşılaşır. Aralarında yarım kalmış bir ilişki olan iki genç karşılaştıkları için sevinirler. Rahatça konuşabilmek için yağmurdan ve sokaktaki karışıklıktan uzak bir yer aramaya...
Burada keselim, diğer öykülerine geçelim.
Keselim mi? E ama kurgu tamamlanmadı ki.
Geri kalanını okuyuculara bırakalım diye düşünmüştüm ama haklısın. Biraz daha okumaya devam edelim. Artin Magusyan kahve ihalesi için acele etmektedir. Artin'in on beş dakika içinde vermesi gereken fiyatı Brezilya'daki şirket beklerken ihalenin ikinci başvuranı Aloa Margeno da Almanya'da Brezilya'dan gelecek haberi heyecanla beklemektedir. Artin'in kaybı Aloa'nın kazancı olabilir.
Heyecanlı bir öykü. Süheyl ve Serap anlaşabildiler mi? Artin ihaleyi kaçırdı mı yoksa Aloha mı kaybetti? Bu arada Kalender ne oldu?
Ben söyleyeyim.
Hmm.
Bunların yanıtlarını bulmayı okuyuculara bırakacağız.
bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan Sait Faik Hikaye Armağanı'nı bin dokuz yüz elli beş yılında on ikiye bir Var adlı öyküsüyle ilk kazanan öykü yazarı Haldun Taner'dir. Bu kitabında yer alan Bayanlar sıfır sıfır adlı öyküsü edebi kaynaklarda örnek öykü olarak kullanılır.
Bir başka örnek öyküsü olan Konçinalarsa Taner'in karakter oluşturmadaki başarısının bir kanıtıdır. İskambil destesindeki altılıdan sonraki kağıtlara konçinalar denir. Haldun Taner öyküsünde bu kağıtları kişilik ve kimlik vererek mizahi bir söyleyişle tanıtır. Şimdi okuyacağımız ikinci öykü yazarımızın Heidelberg anılarından alınmış Ablam adlı öyküsüdür. Yine sen başlar mısın?
Büyük bir zevkle. Çünkü sevdiğim bir öykü. Hikayeye nereden gireceğimi hala kestiremiyorum. Galiba yine en iyisi her şeyi başından alıp kronolojik sırayı takip etmek olacak. Efendim biz o sabah üç arkadaş Auguste Comte'dan bahsediyorduk. Bu kadın yalın ayak önümüzden geçti. Dikkat buyurulsun. Vaka üniversitenin avlusunda geçiyor. Kadın erkek genç ihtiyar yaz kursları için gelmiş yüzlerce talebenin ortasından bir genç kadın iskarpinlerini çoraplarını fırlatmış yalın ayak bale kızları gibi parmaklarının ucuna basa basa güneşten kızarmış taşların üzerinde su şıpırtısını andıran tatlı bir ses çıkara çıkara dans eder gibi önümüzden geçiyor. Tabi derhal teşhisi koyduk. Ya deli ya Amerikalı.
Herkes bu meçhul, gizemli kadının peşindedir. Anlatıcı ve arkadaşları da. Kimliği üstünde tartışmalar yapılır. Kadının iyi Fransızca ve İngilizce bilmesi onları sürekli yanıltır. Onunla yakınlaşmak ister, başarılı olamazlar. Devam edelim.
Bir cumartesi günü Menza'da öğrenci lokantasında oturmuş yemek yiyordum. İçeri bu girdi. Nasılsa yalnızdı. Markasını verip büfeden peynirli bir sandviç ve bir de limonata aldı, geldi tam yanı başımdaki masaya oturdu. Neden kendimize bakıldığını hissedince başka şeylerle meşgul görünmek isteriz? Sanki sırasıymış gibi ben de ciddi ciddi oturmuş üst pencerenin renkli camlarından giren güneş ışığının masaya vuran mavi, yeşil, mor, kırmızı akislerini seyrediyordum. Fakat nafile. Er geç göz göze geldik. Sanki bu anı bekliyormuş gibi gülümsedi.
Kadın, İngilizce olarak anlatıcıya Türk olup olmadığını sorar. Anlatıcı da aynı dille nereden anladığını sorunca kadın, çok ekmek yiyişinizden diye yanıtlar onu. Anlatıcı iyice şaşırır. Peki ama siz Türklerin çok ekmek yediğini nereden biliyorsunuz der. Bunun üzerine kadın katıksız bir İstanbul ağzıyla konuşarak iyice şaşırtır onu. <laughs> Dinleyelim.
Ben de Türk'üm de ondan. İnanın doğru söylüyorum. Bu gazeteden bir şeyler okuyayım mı?
Siz bilirsiniz.
Numan Menemencioğlu'nun riyasetindeki Türk heyeti dün akşam Montreux'e hareket etti.
Bırakın şimdi Menemencioğlu'nu. Siz nasıl oluyor da böyle...
Ne nasıl oluyor?
Şey, e, öyle ya, affedin, ne söyleyeceğimi şaşırdım.
E, Türk'üm dedim ama e, bir zamanlar Türktüm demek e, daha doğru olacak.
Şimdi değil misiniz?
<laughs> Şimdilik Amerikalıyım. Kim bilir, belki sonra da Çinli olurum. <laughs>
Kahramanlarımız bir süre sohbet eder. Anlatıcı kadının geçmişini öğrenir. Bunu öğrenmeyi okurlara bırakıyoruz. İyi dost olurlar. Sonraki günleri birlikte geçirirler. Anlatıcı dostluğun ötesinde bir ilgi duyar kadına ama açıklamaz. Çünkü kadın onu Türkiye'de kalan ve yıllardır göremediği Haluk adlı kardeşine benzetir. Anlatıcıdan kendine abla demesini ister. Bu yaklaşım anlatıcıyı engeller. Anlatıcının zihnini başka bir şey daha meşgul etmektedir. Kadın çok iyi tanıdığı ve her gün gördüğü birine benzemektedir. Ama kime?
Aa, açıklamayacaksın değil mi? Bence burada bitirelim.
Haldun Taner'in anlatımı öyle canlı ki kendimi kaptırdı.
<laughs> Yeni bir öyküye geçmeden önce yazarımızı biraz daha tanıtalım. Haldun Taner, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Sanko'nun Sabah Yürüyüşü adını taşıyan öyküsüyle Uluslararası Bordighera Mizah Festivali ödülünü alır. Hikaye dalında aldığı son ödülü ise bin dokuz yüz seksen üçte Yalıda Sabah adlı kitabıyla aldığı Sedat Simavi ödülü olur.
Senaryo dalında da eserler veren yazarımız bin dokuz yüz elli beşte Kaçak adlı senaryosuyla Türk Film Derneği'nin senaryo ödülünü, bin dokuz yüz elli yedide Dağlar Delisi Ferhat senaryosuyla da basın yayın senaryo armağanını kazanır.
Haldun Taner'in yaşam öyküsü eserlerinin yeniden basımlarında derinlemesine anlatılarak okuyucu aydınlatılmıştır.
Bu sayede okurlar gerek tiyatro oyunları gerek öyküleriyle çok sayıda ödül alan yazarı yakından tanıma olanağını bulacaklardır.
Böylece yaşam öyküsünü de yarım bırakıyoruz, değil mi?
Evet, söyleşimizin başında kısaca değindiğimiz güçlü bir sosyal ve siyasal eleştiri örneği olan Keşanlı Ali Destanı ile Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Zilli Zarife, Eşeğin Gölgesi ve Ay Işığında Şamata adlı ünlü oyunları yazan Haldun Taner, sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul'da yaşama veda eder.
Ay Işığında Çalışkur adını taşıyan öyküsünü de tanıtıp söyleşimizi sonlandıralım. Başlama sırası sende.
Tamam, okuyorum. Ay iri ve toparlak Maltepe sırtlarında doğuverdi. Yassıada üstlerinde bir yıldız, onun çıkışı ile rahatı kaçmış gibi olduğu yerden kaydı, gökyüzünde ışıklı bir yol çizerek gözden kayboldu. Eylül'ün on ikisi olmasına rağmen hava pekâlâ da ılıktı. Bekçi Zülfikar yola vuran gölgesine baktı. Boyu kısa olduğu halde gölgesi yerde uzuyor, boyun kısmı kaldırımda acayip bir çıkıntı yaptıktan sonra duvarın dibine kadar varıyordu. Köşeyi döndü. Laf olsun diye düdüğü ağzına götürüp iki kere öttürdü. Gece sessiz ve sakin, denizin üstü sandallar sandallar. Açıkta biri denize girmiş, kulaçlarının sesi öyle belirgin ki. Zülfikar yürüdü, Çalışkur apartmanın önüne gelince yavaşladı.
Biz de yavaşlayalım Özlem. Romantik bir girişte başlayan öykü bir apartmanın içinde yaşayan kişileri, yozlaşmış ilişkilerini, sevgisizliklerini, düşmanlık ve kıskançlıklarını anlatarak devam eder. Çalışkur apartmanı sonradan görme zenginlerin oturduğu bir apartmandır. Orada yaşayan gençler de ebeveynleri gibi başıboş, hiçbir şeye önem vermeyen tiplerdir. Çok yaşlı olanlar da vardır Çalışkur'da ama onlar da bir gariptir. Kapıcı Saime de Bekçi Zülfikar da bu garipliklerin paylarına düşen kısmını almış, çirkinleşmişlerdir.
Haldun Taner, Çalışkur apartmanındaki her karakteri ustaca ayrı ayrı işler. Apartmanın dışında ay ışığının ve ılık Eylül gecesinin romantizmine kapılmış, o çevreden olmayan iki genç daha vardır. Melahat ve Nuri. Yaklaşan düğünleri hakkında konuşan bu iki genci Bekçi Zülfikar fark eder.
Burada bırakalım.
Yine mi? Ne olacak o iki gence peki?
Söylersek heyecanı kalmaz ki.
<laughs> Tamam.
Yaşam görüşünü bizim geleneklerimizden, bizim insanımız ve konularımızdan alıp bütün bunları öz Türkçemiz ve bize özgü bir görüş biçimiyle çağdaş dünyanın verileriyle aktarmayı başaran Haldun Taner'i ve seçme hikayelerini tanıtmaya çalıştık.
Bugün aramızda olup heyecanımızı paylaşan herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu program Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır.